Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar craftrise Skywars. Arkadaşlar ben K tuşuyla videoyu açıyorum kapatıyorum ya. Bir arkadaş bana oltayı bütün setleri attı arkadaşlar ve ortada attı. Kanka videodasın yazınca KNK ya. Arkadaşlar video kapandı. Ben de buradan bahsedeceğim yani iki part olacak. Arkadaşlar adamın dibi yani. Bu adam yani. Arkadaşlar hemen kendimden bahsedeyim. Yani çok değişik giriş oldu yani, bu adam benim paylaşmam lazımdı ya. Ben arkadaşlar bir de çok güzel kurtulmuştum yemin ederim. Ya Allah belasını ya. Yemin ederim var ya. Yani böyle bir kurtuluş görmediniz. Yanlışlıkla su koymuştum. Ender Pearl'üm vardı, aşağı düştüm. Ender Pearl'ü suya attım, suya tutundum falan işte. Yani bir değişik oldu. Hop. Bir dakika kankam. Ben seni hadi ya. Of, ne çok uğraştırdın. Bak işte bak işte bak işte bak. Sen nereye bakıyorsun? Sen nereye bakıyorsun ya? Sen nereye bakıyorsun ya? Evet arkadaşlar ilk partımızı çıkardık. Partımızı. <laughs> İkinci parta geçelim. Evet arkadaşlar ikinci partımıza geçtik. Bakalım inşallah burada da güzel bir şey elde edersek yani. Hop. Hemen hızlı hızlı chestleri topladıktan sonra hop. Bu arkadaş bize önüne gitti de ben bu arkadaşı alacağım abi. Bakın şimdi hop gitmiş gibi yapacağım hop. AFK'sını diye vurmadım, canlandın. Ondan sonra vurdum gel. <laughs> Allah belanı, düştüm sanırım. Arkadaşlar hemen yani dediğim gibi adım Recep, soyadım Avcı. Lise 2'ye geçtim şu anda. 16 yaşında mı olmam gerekiyor herhalde. Yok yani gerekiyor da yani şu an girdim mi o pek yani şey değil. Hop. Tamam. Size arkadaşlar başkaları selam YouTube diye video atıyor adamlara 15-20 like geliyor. Biz de arkadaşlar yani bu video bir 15 like arkadaşlar. Bakın çok istemiyorum, 15 like atarsanız senin bu arada video kalitesi biraz düşük olabilir arkadaşlar. Beni seven insan arkadaşlar kalitemle beni yargılamaz yani.
Sanki sizler video 60 FPS'le mi izliyorsunuz yani? Enes Batur mesela izliyorsanız. Ben izlemem de tabi. Adam 60 FPS çekmiyor yani. Biraz boş yaptık da bir dakika. Uchiha. Ha, Uchiha değil. Bir arkadaş vardı onun klanı falan. Allah sen niye uçmadın be? Of. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Başka bir karşınızda oldum. Kanal altı abone olup videomu da like atarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay. Şifre Lonzer arkadaşlar. Şifreyi Lonzer. Yorumlarda herkese kalp atacağım Lonzer yazana. Görüşmek üzere, bay bay.